Daha önce yaptığımız basın açıklamalarında en az nüfusa sahip olan Pülümür ilçemize açılan bu kurumun emekçileri cezalandırmak için açıldığını, hizmet alanı olarak dahil edilen Nazmiye ilçe, ilçesinden Pülümür ilçesine toplu taşımanın dahi olmadığını, sadece il merkezine en uzak ilçe olduğu için liyakatsız il müdürü tarafından seçildiğini ifade etmiştik. İl Müdürü Ali Ekber Yurt yine kendisine yakışanı yaparak hukukun üstünlüğünü çiğnemiş, üyelerimiz hakkında alınan göreve iade kararı idarece uygulanmadan Pülümür ilçesine sürgünleri için valilik onayları alınmıştır. Pülümür ilçesine giden toplam dört meslek elemanının hepsinin sendika üyemiz olması, daha önce sürgün edilen üç üyemizin görevlerine başlamadan Pülümür ilçesine yeni sürgün kararlarının alınması tesadüf değildir. Ali Ekber Yurt, afet bölgesinde bir gün bile durmamış olmasına rağmen, hizmet alanı bile olmamasına rağmen arama kurtarma faaliyetleri gibi farazi bir başlık altında başarı belgesine valilik tarafından layık görülmüştür. Buradan İl Müdürü Ali Ekber Yurt'a, Tunceli Valilerine ve Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na şunu hatırlatmak istiyoruz. Mobbing, mobbing anayasamızda altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nda İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nde yer alan eşitlik, hakkaniyet ve iyi niyet ilkelerine aykırılıkla işlenen bir suçtur. Bu usulsüzlüklere imza atan İl Müdürü Ali Ekber Yurt'un görevde tutulması, sosyal hizmet emekçilerini cezalandırmak için keyfi olarak talep edilen ve hizmet odaklı olmayan Pülümür Sosyal Hizmetler Merkezi'nin açılmasına onay verilmesi, yapılan usulsüzlüklerin ve kamu zararlarının görmezden gelinerek liyakatsız müdürlerin herhangi bir başarı göstermeden belgeler ile ödüllendirilmesi kabul edilemez. Biz emekçiler mücadelemize yılmadan devam edeceğiz. Ali Ekber Yurt tarafından yapılan keyfi sürgünlerin ardından üyelerimizin görevlerine iade talebiyle birlikte üyelerimize işlenen mobbing davalarımızın maddi ve manevi tazminat taleplerimizin takipçisi olacağız. Er ya da geç sosyal hizmet üretimine, iş barışına, eşitliğe ve adalete kasteden Ali Ekber Yurt ve liyakatsız müdürler gidecek. Biz emekçiler mücadelemizi büyüterek kararlılıkla devam edeceğiz. S E S Dersim Şubesi.